Bugün hepimizi ama gerçekten hepimizi derinden etkileyen bir sorunun peşine düşüyoruz. Düşünsenize, tarihin en güvenli döneminde yaşıyoruz. Peki o zaman neden kendimizi hiç olmadığımız kadar kırılgan hissediyoruz? İşte modern hayatın en tuhaf çelişkisi tam da bu. Güvenliği adeta bir mühendislik harikasına çevirdik ama acaba bu süreçte cesaretimizi mi feda ettik? Hadi gelin bu meselenin köklerine inelim. Cevabı bulmak için önce güvenlik kelimesinin anlamının zihnimizde nasıl değiştiğine bakmamız lazım. Eskiden birlikte omuz omuza yarattığımız bir şeyken şimdi daha çok tek başımıza satın aldığımız bir hizmete dönüştü. Yolculuğumuz bizi çok ama çok eskilere götürüyor. Bugün Türkiye sınırları içindeki en eski yerleşim yerlerinden birine, tam dokuz bin beş yüz yıl öncesine, Çatalhöyük'e. Şimdi gözünüzde canlandırın. Burası öyle bir yer ki bildiğiniz anlamda ne bir sokak var ne de bir kapı. Evler bir bal peteği gibi birbirine yapışık ve herkes evine çatıdan girip çıkıyor. Bütün hayat çatılarda geçiyor. İşte işin sırrı da tam burada. Bu bir mimari hata değil, aksine inanılmaz zekice bir güvenlik sistemi. Düşünsenize, herkes sürekli birbirinin gözü önünde çatılarda. Saklanacak, gizlenecek bir yer yok. Güvenlik dediğiniz şey betondan bir duvar değil, komşunuzla kurduğunuz o göz teması. Toplumun kendisi bir kilit gibi işliyor. Çatalhöyük'ün bu inanılmaz mimarisi aslında çok güçlü bir fikrin taşa toprağa bürünmüş hali. Bundan yüzyıllar sonra büyük düşünür İbni Haldun'un adını koyacağı bir kavramın İbni Haldun o güce asabiye diyor. Yani bir topluluğu bir arada tutan o görünmez sosyal çimento, o ortak ruh, o dayanışma hissi. İşte Çatalhöyük'ü ayakta tutan şey tam olarak buydu. Asabiye. Ama İbni Haldun'un asıl uyarısı bundan sonra başlıyor ve bugüne de ışık tutuyor. Diyor ki, toplumlar şehirleşip zenginleştikçe, konfor arttıkça, işte o bizi bir arada tutan, asabiye denen sosyal çimento yavaş yavaş erimeye başlar. İki yaşam tarzını karşılaştırıyor. Bir yanda zorluklarla yoğrulmuş, dayanışmayla ayakta kalan kırsal hayat, diğer yanda ise konforun ve rahatlığın hüküm sürdüğü, insanı rehavete ve bağımlılığa iten şehir hayatı. Ona göre şehir insanı kırılganlaştırıyordu. Durun, İbn Haldun'un bu acımasız gerçekçiliği sadece toplum analiziyle sınırlı değil. Asıl sarsıcı tespitleri gücün ve iktidarın doğasına indiğinde ortaya çıkıyor. Filozof Ahmet Arslan'ın da yorumladığı gibi Haldun bize siyasetin o soğuk ve rahatsız edici matematiğini gösteriyor. Ahmet Arslan, Haldun'un analizini iki modelle özetliyor. Bakın birinci model, yani ideal olan, diyor ki lider elindeki kaynakları önce halkına dağıtır, onların refahını düşünür, kendisine en son payı ayırır. Kulağa ne kadar harika geliyor değil mi? Ama İbn Haldun diyor ki bu ahlaken yüce olabilir ama doğa kanunlarına aykırı, imkansız. Çünkü iktidarın ilk içgüdüsü kendini korumaktır. İşte bu yüzden siyasetin matematiği hep ikinci modelle, yani realist modelle işler. Lider serveti ve gücü önce kendi yerini, ordusunu, sarayını sağlamlaştırmak için kullanır.
Geriye bir şey kalırsa o da ancak kendisine itaat edilmesi koşuluyla halka dağıtılır. Acı ama kaçınılmaz gerçeklik budur. Peki tüm bu teoriler, asabiye, iktidar analizleri bizim bugünkü hayatımızda şu an nerede karşımıza çıkıyor? Bu yüzlerce yıllık analizin canlı kanıtlarını görmek için çok uzağa gitmeye gerek yok. Mesela Alanya'ya bakalım. Manzara çok net. Bir tarafta bir zamanlar o kolektif ruhla, asabiyetle ortak savunma için inşa edilmiş heybetli Alanya Kalesi duruyor. Diğer taraftaysa bireysel konfor için tasarlanmış, güvenliğin aidatla satın alınan bir hizmet olduğu modern siteler. İşte bu, zihniyetimizdeki o devasa değişimi özetliyor. Birlikte aktif bir şekilde hayatta kalma refleksinden, konforun ve güvenliğin bize pasif bir şekilde sunulmasını beklediğimiz bir yaşam kalitesi beklentisine geçtik. Ve işte geldik meselenin özüne, o büyük takasa. Bu cümle her şeyi anlatıyor. Duvar kalınlaştıkça insan incelir. Evet, daha kalın duvarlar, daha iyi kameralarla fiziksel olarak güvendeyiz belki. Ama birbirimize yaslanmaktan gelen o sosyal ve ruhsal gücü, o dayanıklılığı kaybetme riskiyle karşı karşıyayız. O zaman en başa o büyük sorumuza geri dönme zamanı. Tüm bu konuştuklarımızdan sonra neden artık cesur değiliz? Sanırım cevap yavaş yavaş netleşiyor. Aslında cesaretimizi falan kaybetmedik. Sadece onu daha rahat, daha konforlu bir yaşam uğruna yavaş yavaş parça parça takas etmeyi seçtik. Ve bu analiz de bizi geleceği inşa ederken cevaplamamız gereken o kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Bir toplumu, bir şehri asıl ayakta tutan şey nedir? Yüksek binaları, sağlam betonları mı? Yoksa insanlar arasındaki o görünmez ama güçlü bağlar mı?
Merhaba. Bugünkü çözümlememizde çok ilginç bir konuya dalıyoruz. Yaşadığımız evlerin, yani o dört duvarın karakterimizi nasıl şekillendirdiğini hiç düşündünüz mü? İşte bu sorunun cevabını ta on dördüncü yüzyıldan gelen bir düşünürün rehberliğinde arayacağız. Haydi, en baştan kışkırtıcı bir soruyla başlayalım. Şöyle bir bakın etrafınıza, modern hayatlarımıza. Neden artık eskisi kadar cesur değiliz gibi bir his var içimizde? Gerçekten de teknoloji sağ olsun inanılmaz konforlu bir çağdayız. Ama bu konforun, bu rahatlığın gizli bir bedeli olabilir mi? Belki de duvarlarımız akıllanıp hayatımız kolaylaştıkça biz farkında olmadan çok daha temel bir şey kaybediyoruzdur. Gelin bu fikrin peşine düşelim. İşte bu modern hastalığımıza teşhisi koymak için zamanda geriye gitmemiz ve dahi bir tarihçi, bir sosyolog olan İbn Haldun'a kulak vermemiz gerekiyor. Kendisi sanki bugünü görmüş gibi. Şimdi anlamamız gereken kilit bir kavram var. Asabiye. İbn Haldun'un ortaya attığı bu terim bir toplumu bir arada tutan o görünmez sosyal çimento aslında. Hani o ortak amaç duygusu, o dayanışma, o kolektif ruh, işte İbn Haldun'a göre medeniyetleri kuran da yıkan da tam olarak bu gücün varlığı ya da yokluğu.
Ve bakın ne diyor? Şehir hayatı, yani konfor ve lüks arttıkça o bahsettiğimiz asabiye kaçınılmaz olarak zayıflar. Yani burada temel bir çelişki görüyor. Konforumuz arttıkça toplumsal dayanışmamız ve zorluklara karşı direncimiz azalıyor. Peki bu durum siyaseti nasıl etkiliyor? Filozof Ahmet Arslan'ın harika analiziyle İbn Haldun'a göre siyaset öyle ideallerle falan değil, acımasız bir gerçekçilikle yürüyen bir oyun. Şimdi bakın, Ahmet Arslan'ın yorumuyla İbn Haldun bize iki model sunuyor. Birincisi ideal model. Lider ne yapar? Serveti önce halka dağıtır, en son payı kendine alır. Kulağa ne kadar hoş, ne kadar ahlaklı geliyor, değil mi? Ama İbn Haldun diyor ki bu imkansız. Çünkü iktidarın doğasına, yani fıtratına aykırı. İktidar tekelcidir, paylaşmayı sevmez. Dolayısıyla kaçınılmaz olarak ikinci modele, yani realist modele yönelir. Lider önce kendi gücünü, kendi sarayını, kendi ordusunu garantiye alır. Geriye ne kalırsa onu da halkın itaatini sağlamak için dağıtır. İşte bu, siyasetin soğuk ve net matematiğidir. Bu söz aslında her şeyi özetliyor. İbn Haldun için siyasetin motoru ahlaki idealler değil, ne olursa olsun kendini koruma ve ayakta kalma güdüsüdür. Pazarlığa kapalı bir gerçeklik bu. Peki, teoriyi bir kenara bırakalım, somut kanıtlara bakalım. O bahsettiğimiz asabiyenin gücünü görmek için zamanda bir yolculuk yapalım. Tam dokuz bin yıl öncesine Çatalhöyük'e gidelim. Gözünüzde canlandırın. Bir şehir düşünün. Evler, bitişik nizam. Aralarında hiç boşluk yok. Sokak diye bir şey yok. Ve en tuhafı, zemin katta hiç kapı yok. Herkes evine çatıdan giriyor. Bu bir tesadüf değil. Bu başlı başına topluluk ve güvenlik üzerine radikal bir manifesto. İşte bütün mesele bu. Güvenliği sağlayan şey kalın duvarlar değil, komşunun göz teması. Tüm hayat çatıların üzerinde akıp giderken mahremiyet belki azdı evet ama kolektif güvenlik kesindi. Bu mimarinin içine işlenmiş asabiyenin ta kendisiydi. Şimdi zamanda ileriye doğru dev bir sıçrama yapalım ve günümüze, mesela Alanya'daki o modern rezidanslara bakalım. Tam bir vaka analizi. Bakın ne kadar dramatik bir değişim var. Güvenlik artık topluluğun birlikte ürettiği bir şey değil. Parayla özel şirketlerden, kameralardan satın alınan bir hizmet, bir meta. Bu da sosyal bağları güçlendirmek yerine insanları birbirinden izole ediyor, yani asabiyeyi zayıflatıyor. Bu tablo aslında bütün hikayeyi özetliyor. Yaptığımız takas bu. Çatalhöyük'te temel motivasyon kolektif olarak hayatta kalmakken, modern rezidansta bireysel konfor. Güvenlik paylaşılan bir sorumlulukken şimdi satın alınan bir hizmet. Sonuç, yüksek karşılıklı bağımlılıktan yüksek izolasyona geçiş yaptık.
Ve işte sonuç. Duvarlarımız her geçen gün daha da kalınlaşıyor, daha güvenli hale geliyor belki ama aramızdaki o insani bağlar giderek inceliyor, kopma noktasına geliyor. İbn Haldun'un yüzyıllar önce uyardığı şey tam da bu. Yani evlerimizi nasıl inşa ettiğimiz meselesi sadece bir mimari tercih değil. Bu, aslında nasıl insanlar olmak istediğimize, nasıl bir toplumda yaşamak istediğimize dair verdiğimiz bir karar. Buradan çıkarmamız gereken en kritik ders şu. Çatıdaki bir girişten sitenin güvenlik kapısına kadar attığımız her mimari adım aslında görünmez bir toplumsal sözleşmeyi de beraberinde getiriyor. Emlak sadece taş toprak değil, değerlerimizin somut bir yansıması. Unutmayalım ki emlak sektörü bize sadece ev yani metrekare satmıyor. Bize komple bir yaşam tarzı satıyor. Ve bu yaşam tarzının topluluklarımızı güçlendirip güçlendirmediğine karar vermek de bizim elimizde. Ve işte bu çözümleme bizi yarının dünyasını tasarlarken üzerinde kafa yormamız gereken hayati bir soruyla baş başa bırakıyor. Geleceğin şehirleri içinde yaşayan insanları mı büyütecek yoksa sadece onları çevreleyen duvarları mı?
Konumuz liderin ikilemi. Hadi gelin bu konuya hep birlikte bir dalalım. Şöyle bir soruyla başlayalım mı? Günümüzde etrafımızı sürekli daha yüksek duvarlarla, daha çok kamerayla çeviriyoruz. Ama bu durum ilginç bir şekilde bizi daha güvende hissetmekten çok sanki sosyal olarak daha da yalnızlaştırıyor. Peki ama neden böyle oluyor? Sanırım cevap bu kelimede saklı. Asabiye. İbn Haldun'un yüzlerce yıl önce ortaya attığı bu kavrama göre bir toplumu ayakta tutan şey tam olarak bu. O ortak ruh, o sosyal çimento. İşte bu yüzden topluluk ve güvenlik arasındaki o ince bağlantıyı anlamak için kilit kavramımız bu olacak. Şimdi bu fikri biraz daha somutlaştıralım. Bunun için birbirine tamamen zıt iki yaşam alanına bakacağız. Bir yanda tam dokuz bin yıl öncesinden kolektif güvenliğin adeta bir kalesi olan Çatalhöyük var. Diğer yandaysa günümüzün bireysel konforunu ve parayla satın alınan güvenlik anlayışını simgeleyen modern bir rezidans. İşte bakın, aradaki o devasa fark tam da burada yatıyor. Çatalhöyük'te her şey organik ve sosyal bir güvenlik sistemine dayanıyor. Öte yandaysa bizim günümüzdeki teknolojiye dayalı parasıyla satın aldığımız bir hizmet var. Yani birinde güvenlik hep birlikte üretilirken diğerinde bir ürün gibi tüketiliyor. Yani en kritik nokta şu aslında, insana dayalı bir güvenlik anlayışından yapılara dayalı bir güvenlik anlayışına geçtik ve bu geçiş o toplumu bir arada tutan asabiye ruhunu zamanla yavaş yavaş aşındırdı. Şimdi konuyu mimariden alıp siyaset felsefesine taşıyalım. Çünkü inanın bu temel ikilem, yani topluluğun iyiliği mi yoksa bireyin konforu mu sorusu liderlerin yönetim biçimlerinde de birebir kendini gösteriyor. Ve bu da bizi analizimizin tam kalbine getiriyor. İbn Haldun ve onun siyaset teorisi. Üstelik filozof Ahmet Arslan'ın müthiş yorumuyla. Peki bu ikilem siyasette nasıl karşımıza çıkıyor? İşte Ahmet Arslan'ın yorumuyla İbn Haldun bir liderin servette kurabileceği ilişkiyi iki modelle açıklıyor.
Bir tarafta ahlaken çok yüce, kulağa harika gelen ama imkansız olan o ideal model var. Diğer taraftaysa acımasızca gerçekçi ve kaçınılmaz olan, yani siyasetin matematiği. Çok güzel bir soru değil mi? Yani neden iyilik ve fedakarlık üzerine kurulu bir sistemin işlemesi mümkün değil? Gelin şimdi İbn Haldun'un o gerçekçi bakış açısının arkasındaki mantığa bakalım. Cevap aslında iktidarın doğasında gizli. İbn Haldun'a göre siyasi otorite ahlaki üstünlükten değil, fiili güçten doğar. İktidar doğası gereği tekelcidir, paylaşmayı pek sevmez. E bu yüzden de kendi güç tabanını yani servetini ve ordusunu dağıtan bir lider yönetimde kalamaz. Çünkü ondan daha güçlü asabiyeye sahip başka bir grup gelir ve o gücü elinden alır. Yani kısacası gücünü dağıtan gücünü kaybeder. Ahmet Arslan'ın bu yorumu durumu bence mükemmel bir şekilde özetliyor. Realist modelin neden kaçınılmaz bir siyasi gerçeklik olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Siyasetin matematiği diyor, budur. İşte bu noktada bizi tekrar başlangıç noktamıza geri getiriyor. Fark ettiniz mi? Kendini ve iktidarını koruma içgüdüsü hem siyasetimizi hem de yaşadığımız mekanları şekillendiren o temel prensibin ta kendisi. Aslında bu durum iktidarın döngüsel doğasını da bize çok net bir şekilde gösteriyor. Realist modele, yani kendini korumaya aşırı odaklanmak, eninde sonunda devletin çöküşüne yol açan bir kısır döngü yaratıyor. Ve işte bu analizden belki de çıkarmamız gereken en önemli ders bu. İster bir hükümdar olun, ister bir site yönetimi. Güvenliği dayanışmanın önüne koyduğunuzda bu uzun vadede kendi kendini yok eden bir stratejiye dönüşüyor. Ve bu da bizi bu son ve kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Bu sorunun cevabı ise aslında hepimizin kendi toplumlarımızda şu anda yapmakta olduğumuz seçimlerde gizli.
Neden artık cesur değiliz? Bu, bize ulaştırdığın kaynaklarla birlikte peşine düştüğümüz gerçekten de kışkırtıcı bir soru.
Hem de nasıl?
Elimizde iki temel eksen var gibi duruyor. Biri bizi ta dokuz bin yıl öncesinin Çatalhöyük'ünden alıp günümüzün o güvenlikli sitelerine getiren e, İbn Haldun'un meşhur asabiye kavramını bugünün emlak piyasasıyla birleştiren müthiş bir analiz.
Çok çarpıcı bir metin, evet.
Diğeri de Profesör Ahmet Arslan'ın İbn Haldun felsefesini anlattığı, insanı oturduğu yerde sarsan derinlikte bir söyleşi.
Kesinlikle.
Amacımız ne? Bu kaynakların izini sürerek güvenlik, konfor ve iktidar arasındaki o karmaşık dansın binlerce yılda nasıl değiştiğini anlamak ve belki de bu değişimin adına cesaret dediğimiz o insani duruşu nasıl yeniden şekillendirdiğini.
Ya da belki de nasıl aşındırdığını görmek.
Aynen. Hazırsan bu derin yolculuğa başlayalım diyorum.
Başlayalım.
İlk olarak o en çarpıcı görüntüyle başlayalım. Çatalhöyük. Kaynağında çizilen tablo zihnimde canlanıyor ve bugünün dünyasından bakınca inanılmaz geliyor.
Hmm.
Sokak yok, kapı yok ve insanlar evlerine çatılardaki deliklerden giriyor.
Bu bir mimari tuhaflık değil, adeta bir sosyal manifestonun ta kendisi, değil mi?
Kesinlikle bir manifesto. Düşünsene, özel alanın sınırı ile kamusal alanın sınırı tamamen iç içe geçmiş. Sizin çatı aynı zamanda komşunun sokağı oluyor.
Evet.
Bu yapı güvenliğin duvarlarla, kilitlerle değil, tam tersine sosyal şeffaflıkla sağlandığı bir dünya görüşünü yansıtıyor. İşte İbn Haldun'un asabiye dediği o sihirli kavram tam olarak bu.
Yani o ortak kaderi paylaşma bilinci.
Tam olarak o. Bir gruba ait olma ve o grup için sorumluluk hissetme. Ve bu sadece bir duygu değil, bak, mimariye, gündelik hayata sinmiş somut bir gerçeklik.
Yani bir hırsızın o düzende işi neredeyse imkansız.
İmkansız.
Bir eve girmeye çalıştığı an onlarca komşunun çatısından, yani onların kamusal alanından herkesin gözü önünde geçmek zorunda. Gizlenecek bir köşe, bir ara sokak yok.
Aynen öyle.
Güvenlik, birilerinin sağladığı bir hizmet değil, topluluğun varoluş biçiminin doğal bir sonucu.
Tam olarak öyle. Güvenlik bireysel bir eylemle değil, kolektif bir varoluşla sağlanıyor. Cesaret de zaten buradan doğuyor.
Ha, işte orası önemli.
Yalnız olmadığını, sırtını yaslayabileceğin bir topluluk olduğunu bildiğinde daha gözü pek olursun. Çatalhöyük'teki o kapısız evler aslında biz birbirimize güveniriz. Çünkü kaderimiz bir demenin taştan ve kerpiçten bir ifadesi.
Peki, şimdi bu tablodan bugüne kaynakta geçen Alanya örneğine bir ışınlanalım.
Uçalım, evet.
Manzara yüz seksen derece farklı. Yüksek duvarlarla çevrili siteler, her köşede kameralar, girişlerde özel güvenlik görevlileri, kartlı geçiş sistemleri.
Her şey var.
Güvenliği artık birlikte üretmiyoruz, bir hizmet olarak satın alıyoruz. İşte tam bu noktada kaynaktaki o vurucu ifade aklıma geliyor. Duvar kalınlaşır, insan incelir.
Hmm. Hmm.
Bekle bir dakika, bu inanılmaz bir laf. Tam olarak ne bağlamda kullanıyor bunu?
Bu ifade modern yaşamın getirdiği o büyük takası özetliyor aslında. Fiziksel güvenliğimizi arttırmak için ördüğümüz her duvar, komşumuzla, toplumla aramızdaki sosyal ve psikolojik bağı bir miktar e, zayıflatıyor.
Anladım.
İbn Haldun'un yüzyıllar önce yaptığı o keskin bedevi ve hadari ayrımı tam da bu işte. Bedevi yani göçebe veya kırsal yaşam zorluklarla doludur, sürekli bir mücadele vardır. Ama bu zorluklar karakteri biler ve asabiyeyi yani o dayanışma ruhunu çelikleştirir.
Hadari yani kent yaşamı ise bunun tam tersi.
Evet, hadari yaşam konfor, lüks ve rehavet üretir.
Savunma işini orduya, güvenliği polise veya işte özel güvenliğe devredersin. Tarımı başkası yapar, sen satın alırsın.
Her şeyi delege ediyorsun aslında.
Aynen bu konfora alışan birey, kaynakta da belirtildiği gibi aslında çok daha kırılgan hale gelir. Çünkü mücadele etme kasları zayıflamıştır.
Hmm.
Kriz anında o parasıyla satın aldığı sistem çöktüğünde ne yapacak? İşte o anda cesaretin yerine sisteme olan kırılgan bir bağımlılık alıyor. İncelme dediği şey tam olarak bu, dayanıklılığın, zorlukla başa çıkma kapasitesinin azalması.
Ama bir yandan da bu bir lüks değil mi? Yani tehlikelerle her gün yüzleşmek zorunda kalmamak, bu modern hayatın bize sunduğu bir kazanım olarak görülemez mi? Herkes her an tetikte yaşamak zorunda değil artık.
Elbette bu bir kazanım ve kimse Çatalhöyük'teki yaşam standardına dönmek istemez.
Tabii ki.
Mesele bu kazanımın görünmeyen maliyeti. İbn Haldun'un dehası bu maliyeti on dördüncü yüzyılda görmüş olması. Evet, konforluyuz ama bu konfor bizi pasifize ediyor mu?
Evet, asıl soru bu.
Güvenliği dış kaynaklara devrettikçe kendi içimizdeki ve toplumumuzdaki o dayanışma gücünü, o asabiyeyi yitiriyor muyuz? Asıl soru bu. Çünkü o asabiye kaybolduğunda sadece cesaret değil, toplumun kendisi çözülmeye başlıyor.
Bu bahsettiğin sistem, yani güvenliği bize satan, konforu sağlayan yapı, kendi başına bir aktör gibi duruyor.
Öyle.
Ve galiba bireysel cesaretimizi etkileyen en önemli faktörlerden biri de bu. Bu sadece bizim kişisel tercihlerimizle ilgili bir durum değil. İktidarın doğası bizi zaten bu yöne itiyor olabilir.
Tam olarak.
İşte burada Profesör Ahmet Arslan'ın İbn Haldun yorumu devreye giriyor ve işler daha da karmaşıklaşıyor. Liderin serveti dağıtmasıyla ilgili anlattığı o iki model adeta bir turnusol kağıdı gibi.
Kesinlikle. Ahmet Arslan, İbn Haldun'un siyaset analizini o kadar net bir dille ortaya koyuyor ki. İlk model, hepimizin duymak isteyeceği idealize edilen model.
Evet.
Buna göre lider elindeki kamu kaynaklarını, vergileri, serveti ne varsa önce halkına dağıtır, onların refahını, güvenliğini sağlar, en son eğer bir şey kalırsa kendine bir pay alır.
Kulağa harikaya geliyor. Tam bir halka hizmet anlayışı ama sanki biraz fazla iyi, biraz ütopik değil mi?
İşte İbn Haldun'un ve Arslan'ın vurgusu tam da bu. Kaynakta geçtiği gibi İbn Haldun diyor ki, bu ahlaken çok yüce görünse de fıtraten yani doğa kanunu gereği mümkün değildir.
Mümkün değil.
Değil. Çünkü iktidar doğası gereği paylaşımı kabul etmez, tekelcidir. Gücünü dağıtan bir iktidar kendi varlığını tehlikeye atar. Bu romantik bir bakış değil, siyasetin soğuk, acımasız bir analizi.
O zaman siyasetin matematiği dediği şey tam olarak ne?
İkinci model, tarihin ve günümüzün gerçeği.
Lider, biriken serveti önce ve her şeyden önce kendi iktidarını sağlamlaştırmak için kullanır.
Yani kendini garantiye almak için.
Aynen. Kendi sarayını kurmak, kendine sadık bir ordu beslemek, bürokrasiyi ayakta tutmak, kısacası sistemin bekasını garantilemek. Bunları yaptıktan sonra geri kalanını kendisine itaat edilmesi ve sadık kalınması karşılığında tebaasına dağıtır.
Vay canına.
Ahmet Arslan'ın ifadesiyle siyasetin matematiği her zaman ikinci modeldir. Devlet önce kendini korur. Çünkü kendini koruyamayan bir devlet zaten halkını da koruyamaz.
Bu çok sarsıcı bir analiz. Çünkü bu durumda sistem bireysel fedakarlığa veya ahlaki kahramanlıklara prim vermiyor.
Vermiyor.
Sistem öncelikle kendi çarklarının dönmesiyle ilgileniyor. O zaman bu denklemde bizim sorduğumuz cesaret nereye oturuyor? Bireysel cesaret bu matematik için bir bozan faktör, hatta bir tehdit olabilir mi?
Harika bir noktaya değindin. Evet, tam olarak bir tehdit olabilir.
Öyle mi?
Eğer sistem, liderin gücünün korunması ve sadakat karşılığı kaynak dağıtımı üzerine kuruluysa, bu denkleme uymayan, ahlaki doğru adına sisteme kafa tutan bireysel bir cesaret bir anomali haline gelir. Ödüllendirilmez, hatta cezalandırılabilir.
Çünkü sistemin dengesini bozuyor.
Aynen. İbn Haldun'un büyüklüğü de burada. Olaylara nasıl olmalı diye ahlaki bir pencereden değil, nasıl oluyor diye bilimsel bir gerçekçilikle bakıyor. Siyasetin arkasındaki asıl motorun ahlak veya din değil, insanın tutkuları, arzuları ve en temelde de iktidar hırsı olduğunu söylüyor.
O zaman bu soyut iktidar analizinden tekrar yaşadığımız somut mekanlara inelim.
İnelelim.
Bu sistemin bir fikir olmadığını, yaşadığımız şehirlerde, evlerde ete kemiğe büründüğünü görüyoruz galiba. Kaynaklardan birindeki o ifade aklımdan çıkmıyor. Emlak, insan karakterinin betonlaşmış biçimidir.
Çok güçlü bir laf.
Bu ne demek tam olarak? Yaşadığımız evler karakterimizi nasıl betonlaştırıyor?
Bu meselenin en can alıcı noktalarından biri. Kaynakta yapılan kerpiç ve beton karşılaştırması üzerinden gidelim. Kerpiç doğanın bir parçasıdır. Topraktan gelir, toprağa döner. Geçicidir, onarılabilir, esnektir.
İnsan ölçeğinde.
Aynen. Beton ise doğaya bir meydan okumadır. Kalıcıdır, serttir, katıdır ve yıkımı devasa bir sorundur. İşte bu fiziksel katılık, kaynakta belirtildiği gibi psikolojik bir katılaşmayı da beraberinde getiriyor.
Peki betonun bu fiziksel hali psikolojimizi nasıl etkiliyor? Kaynakta bununla ilgili somut çıkarımlar var mıydı?
Evet, üç temel sonuçtan bahsediliyor.
Birincisi dikeylik. Beton şehirleri gökyüzüne doğru yükseltiyor.
Apartmanlar, rezidanslar.
Evet, bu dikeylik insanlar arasındaki sosyal mesafeyi artırıyor. Aynı apartmanda altlı üstü oturan insanlar birbirini tanımıyor, görmüyor. Çatalhöyük'teki o yatay ve iç içe geçmişliğin tam zıddı.
Doğru.
İkincisi yoğunluk. Milyonlarca insanı küçük bir alana sıkıştırıyor. Ama bu bir cemaat, bir topluluk oluşturmuyor. Tam tersine anonimliği ve kalabalıklar içindeki yalnızlığı besliyor.
Hatta daha da yalnızlaşıyoruz.
Aynen. Üçüncüsü ise kalıcılık. Beton yapılar değişime ve esnekliğe karşı bir direnç yaratıyor. Oysa hayat ve toplum sürekli değişir. Bu katılık sosyal değişimin önünde de bir engel oluşturabiliyor.
Yani modern şehir o meşhur asabiyeyi, yani dayanışma ruhunu sistematik olarak aşındırmak için tasarlanmış bir makine gibi.
Kulağa sert geliyor ama analiz bunu gösteriyor.
Bizi komşuluktan, mahalle bağından, akrabalık ilişkilerinden koparıp bireysel izole hayatlara itiyor. Aileler küçülüyor, tek kişilik haneler artıyor. Çatalhöyük'teki o herkesi gören kolektif gözü tamamen kaybetmişiz ve yerini her yeri gözetleyen ama kimseyi tanımayan soğuk kamera gözleri almış.
Kesinlikle. O kolektif dayanışma gücü, yani asabiye, güçlü aile bağları, komşuluk ilişkileri, hemşerilik gibi organik ağlarla beslenir. Modern kentte ise tüm bu ağlar zayıflıyor. Zor bir duruma düştüğünde kapısını çalacağın komşunla tanışmıyorsun bile.
Doğru.
İşte cesaretin yeşereceği o kolektif zemin, betonun yükselişiyle birlikte adeta kuruyor. Güvenliği, bakımı, yardımlaşmayı profesyonel hizmetlere devrettikçe kendi aramızdaki o insani bağları kullanmaz hale geliyoruz ve bu bağlar zamanla köreliyor.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde en baştaki o soruya, neden artık cesur değiliz sorusuna nasıl bir cevap beliriyor zihnimizde?
Hmm.
İşaret ettiği şey sanki şu, sorun bireysel bir korkaklık veya bir neslin pısırıklığı değil, topyekün bir ekosistem dönüşümü.
Aynen öyle. Bütüncül bir değişim.
Güvenliği bir hizmet olarak satın almaya, konforu hayatımızın birincil hedefi yapmaya ve bizi birbirimize bağlayan sosyal damarları kesen mekanlarda yaşamaya başladık. İbn Haldun'un o müthiş tespiti gibi. Zorluklar karakter üretir. Modern yaşamsa bu zorlukları sistematik olarak hayatımızdan çıkarmak, onları minimize etmek üzere tasarlandı.
Belki de asıl sormamız gereken soru şudur. Güvenliği satın alarak mı yaşamak istiyoruz yoksa dayanışma üreterek mi?
Kaynakta çok güzel bir soru vardı. Kapı sayısı arttıkça toplum küçülüyor mu?
Çok iyi soru.
Vurduğumuz her kilit, taktığımız her alarm aslında sadece dışarıdaki potansiyel tehlikeyi değil, aynı zamanda dışarıyla kurabileceğimiz potansiyel dayanışma bağını da dışarıda bırakıyor olabilir. Kendimizi içeriye hapsetmekle kalmıyor, toplumu da dışarıda bırakıyoruz.
Seni üzerinde düşünmen için son bir düşünceyle yine o en baştaki resimle bırakalım. Kaynaklarından birinde sorulan o can alıcı soru. Eğer bir gün Çatalhöyük'teki her evin çatısına ahşap bir kapı takılsaydı ve herkes kendi bireysel kilitli alanına çekilseydi, o topluluk binlerce yıl ayakta kalabilir miydi?
Cevabı belli gibi.
Belki de bugün aradığımız o kaybolan cesaretin anahtarı, daha fazla kilitte, daha yüksek duvarlarda değil, birbirimize aralamamız gereken daha çok kapıda gizlidir.